Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün üçü çekiyoruz. Hangisini yapsak? Kısa bir süre yapalım. Sinop Kütahya. Kasat. Girelim. Oynayalım. Rastgele hava. Tırımızı sürelim bakalım. Nasıl yapacağız? Yağmur yağıyor galiba. Sesler geliyor. Evet. Böyle yağmur yağan bir gün. Arkadaşlar. Gidelim böyle geri geri. Tamam, böyle böyle toparlayacağız arkadaşlar. Tamam tamam arkadaşlar. Şimdi bağlıyoruz aracı. Yola gitmeye hazırız.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Şey yapayım. İçeriye kamerayı alayım. Şey nerede? Silecek. Nerede? Ha. Onu göremiyorum biraz da arkadaşlar. Şu an biraz açacağım. Yağmur yağıyor ama göremiyorum.
Sağa dönün.
Tamam. Sağa döneceğiz. Bulanık görüyorum ya arkadaşlar. Bakamıyorum. Yanlış anlamayın. Sağımızı kırdık. Gidelim bismillah diye yolumuza. Tamam. Yolumuzu düzleştirdik. Düz gidelim. Siz tabi nasıl rahat ediyorsunuz? Ona göre de ayarlayabilirsiniz. Dur şuna. Bizim Kapatalım arkadaşlar. Tamam. Gidelim. Bugün böyle bir seyahatimiz. Yolda gidiyoruz. Kornaya basalım. Sağdan mı döneceğiz? Soldan mı? Şimdi arkadaşlar kırmızı yandı. Ben biraz burada duruyorum ha.
Düz devam edin.
Aha arkadaşlar yanlışlıkla görmedim, kırmızı ışıkta geçtik. Ne oldu? Ceza yedik. Arka tekerleğimiz güzel. Kırmızı gidelim de. Biraz gaza basalım ki. Cezamızı yedik arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar şu el freni ne işe yarıyor diye düşünüyorsunuz. El frenini çek. Ani frenler için.
Sağdan çıkın.
Arka dörtlü. Tamam. Gidelim. Sinyalimizi verelim. Ve gitmeye başlayalım arkadaşlar.
Ay. Biraz çarptık. Yolumuza devam edelim. Zuuks Games'in otobüs şeyi de var. Otobüse tur bindireyim. altmış dokuz lira otobüs onunla gidiyorsa bindiririm. Ha, yolumuz yok. Aynen. Hızlı hızlı. Kırılan yollar. Böyle gideceksiniz arkadaşlar. Kırılan yollarda böyle böyle gideceksiniz. Her zaman direksiyon elinizi önünde, öyle öne gidiyorum falan yapmayacaksınız. Zoom ne oldu? Bir uyuyalım. Ondan sonra da arkadaşlar videoyu kısa tutacağım. Tamam arkadaşlar. Dinlenin. Videoyu kısa tutacağım. Tek arkadaşlar. Birinci ön kısmı. Yine yağmur ya. Hava güzel. Gündüz. Yani bir yer. Tamam. Tamam, bu kadar yeter. Bir düzde çıkartayım arkadaşlar. Videoyu kısa tutacağım. Park edikli neden şunu yapmıyor falan diyebilirsiniz. Bir yere çekebilirim. Boş bir yere çekeyim şimdi. Tırlar gelir. Şuraya mesela. Ama hepsi çocuk araba için dönelim. Hızlı bas. Tamam. Çek. Şuraya park edelim.